Binlerce vatandaş sosyal medyadan ses yükseltti. Otomobil fiyatlarındaki yüksek Ö T V için çözüm istediler. İkinci el ve sıfır araçların satışında alınan özel tüketim vergisinin tutarının yüksek olması nedeniyle vatandaşlar bu tutarın kaldırılmasını veya düşürülmesini istiyor. Türkiye'de koronavirüs salgını nedeniyle birçok ürünün fiyatında artış yaşandı. Özellikle otomobil sektöründe yaşanan fiyat artışları nedeniyle vatandaşlar bütçelerine uygun araç almakta zorlanıyor. Özellikle özel tüketim vergisi tutarının yüksek olması vatandaşlar önündeki en büyük engel olarak göze çarpıyor. Bu duruma karşı sosyal medya platformu Twitter'da görüşlerini dile getiren vatandaşlar, Ö T V'siz otomobil etiketiyle çok sayıda paylaşımda bulundu. Vatandaşlar genel olarak Ö T V'nin kaldırılmasını talep ediyor. Bir kısım ise bu tutarın fazla olduğunu ifade ederek düşürülmesini istiyor. İşte vatandaşların görüşleri. Pandemi dediler, devlet vurdu, galerici vurdu, alsatçı vurdu, fırsatçı vurdu. Olan araba almayı hayal eden ilk arabasını alacak vatandaşı oldu. İkinci elde normale dönülmesi için Ö T V'siz otomobil satılması şart oldu. Tokat gelecek ki normale dönülecek. Devlet gelirleri vergilendirilmek yerine Ö T V gibi dolaylı vergilerle kaynak topluyor. Yerli otomobilin bile dört yüz bin liraya çıkması zenginleri etkilemiyor. Ancak dar gelirlinin otomobil sahibi olması engelleniyor. Artaga'nın yaratacağı kaynak ile Ö T V'siz otomobil gerçek olacak. Şartlı Ö T V indirimi istiyoruz. üç, dört, beş yıl satmama sözüne karşılık üstüne araç kaydı olmayan kişiler Ö T V'siz araba alabilsin. yüzde iki yüz artan ikinci el fiyatları da böylelikle düşer. Halk araba sahibi olur. Vergi bir ürünün ederine geçemez. Eğer geçiyorsa ona vergi denmez, soygun denir. Millet yirmi otuz yıllık araçlara mahkum edilerek canına kastediliyor. İnşaat çivisi ve gazete kağıdıyla birleştirilen otomobillere on yıllık emeğini gömüyor. Kendi mezarı olduğunu bile bile. Bu halk bu yüksek fiyatları da Ö T V'yi de hak etmiyor. İnsanca yaşamak, güzel bir hayat sürdürmek Türk halkının hakkı değil mi? Duyurulur ifadelerini kullandı.